Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, takipçimle beraber, yani Lucy ile beraber bebek anne, yani takipçim bir gün e, benim bebeğim oluyor videosu çekeceğim. E, şimdi diğer takipçilerim geldi mi bilmiyorum. Şu anda davet ettim arkadaşlar aslında. Şöyle biraz daha taşımaya bastım. Ve geliyor. Geldi. Şimdi aa, ağlıyor. Dur arkadaşlar dur. Bir dakika. Şu an biberon verdim. Bir dakika. Evimin like'ına bakıyorum. O hala on dokuz. Şimdi gitmemiz lazım. Bebeğimi aldım. <coughs> Ağlıyor. Şu anda ağlıyor. Ağlıyor arkadaşlar. Ağlıyor. Bir dakika, çocuk burada zıplamasın, tehlikeli. Arkadaşlar. Ah, ah. Yaramazlık yapma. Yaramazlık yapmasın. Bir dakika, egzersiz yapmak iyidir. Yani hareketler yapmayı sevmiyorum. Şimdi arkadaşlar onu yatağına götüreceğim. Hemen yatağına götürüyorum. <clears throat> Yatma vakti. Uyuma. Uyuman gerekiyor. Aynen. Tamam. Evet arkadaşlar uyuttuk. Şimdi e, hoşça kal diyeceğim ona arkadaşlar. Hoşça kal. Şimdi gidiyoruz ve burada kendi yatağımıza yatıyoruz arkadaşlar. Evet. Ay, şu anda ben uyuyorum arkadaşlar. Ve evden kaçıyor. Evden kaçıyor arkadaşlar. Evden kaçıyor. Ben uyuyorum şu anda. Çünkü bilmiyorum. Uyuyorum. Ay, bir dakika. Telefondan bildirim geldi. Ne oldu? Kalkayım bari. Bir dakika. Arkadaşlar kızıyorum ona. Nerede, nerede, nerede? Arkadaşlar havuzda mı? Yapma. Onu yapmam. Yapmalısın. Gel bakalım. Gel. Koşma. Koşma. Gel. Yapmalısın. Uyuman gerekiyor. Evet, uyuman gerekiyor.
Evet arkadaşlar, uyudu. Ben biraz işte içeride oturayım arkadaşlar. <clears throat> Yoruldum. Birazcık içeride oturayım. Televizyon izleyeyim. Birazcık. Şöyle. Televizyon izleyeceğim arkadaşlar. İzliyorum. Biraz yemek yapacağım. Yemek yapıyorum şu anda. Yemek. İlk önce elimizi yıkayalım. <clears throat> Temiz olması lazım. Dolaptan malzemeleri alıyorum. Birleştiriyorum. Koydum. Güzel bir meyve sepeti hazırlayayım çocuğuma. Evet. Bundan da koydum biraz daha. Bundan biraz daha koydum. Bundan da koydum. Bir dakika, şundan koyacağım birazcık. Süt içmesi lazım. Süt. Süt ver bana. Süt arkadaşlar. <gasps> Arkadaşlar. Vallahi görmedim. Ne yapıyorsun sen burada? Süt. Gel bakayım. Evet arkadaşlar, şu anda masaya oturtturuyorum. Otur. Otur. Oturun lütfen. Yemek vakti diyeceğim. Yemek vakti. Yemek vakti. Uslu usludur. Uslu olan hangisi? Dur. Dur. Usludur. Usludur. Ha? Hemen döneceğim. Usludur. Usludur. Annem dışarı gidiyor. Annemiz dışarı gidiyor arkadaşlar. Çünkü senaryo gereği ben sizin ne yaptığını göreceğim. Takipçimi gizlice takip ettim oyunu. Kaçıyor mu? Ben de kelimemi hazırlayayım arkadaşlar. Ne? Kaçmıyor. Uslu duruyor arkadaşlar, uslu duruyor. Bakıyorum hala bakıyorum. Hala bakıyorum. Döndüm diyeceğim. Döndüm. Dödüm çıkıyor ya.
Bakalım arkadaşlar ne yapmış? Bakalım ne yapmış? Evi karıştırmamıştır inşallah. Bakalım. Evet döndü. Ne yapıyorsun? Gel bakalım. <clears throat> Şimdi seninle parka gideceğiz. Park. Arkadaşlar park. Park. <coughs> Park diyeceğim. Park. Aa çıkmadı. Lütfen ne, ne olur öyle bir şey olsun. Parkur. Ee, Luna Park. Luna. Yanına gelecek. Evet gel bakalım. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Onu mükemmel bir Luna Park'a götüreceğim. Parkur. Park. Usludur. Şimdi arkadaşlar ona parkur. Korkunç. Tamam. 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 Aa dur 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 dur. Tamam tamam tamam. Bir dakika, ilaç. Arkadaşlar hasta oldu. Sana ilaç reçete edeceğim. Tek bir ilaçla her şey yoluna girecek. Buradan arkadaşlar hemen ilaç almamız gerekiyor. İlaç nerede olur? Arkadaşlar ilaç nerede olur? Nereden nereden? Şöyle hemen eve gidelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hasta oldu arkadaşlar. Dur. <laughs> Anne. Arkadaşlar. Bitti mi? Bitti. Benim bitti. Gel bakalım. Seni banyo yaptırayım. Arkadaşlar onu banyo yaptırmamız lazım. Evet. Çok mu dondurma yedin çocuğum? Durma. Hey, dondurma ister misin?
Bir dakika. Ee, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Hemen döneceğim. Buradan ona bir tane daha dondurma alayım arkadaşlar. Şöyle. Ama onun süt içmen, süt içmesi lazım. Aa! Almak. Almak ister misin? Bak tablet aldım sana ya. Tablet. Tablet. Sürpriz. Sürpriz. Aa, arkadaşlar. <coughs> Evet. Teşekkürler diyor. Teşekkürler anne. Bir dakika anne. Fotoğraf çektik arkadaşlar. Hala tableti yine oynuyor. Canım gözlerine basacak. Annesi. Genelde Lucy daha çok aktif olduğu için ona denk geliyorum arkadaşlar normalde. Yani hepsiyle olsaydı mesela yaramazlık yapacaklar, çok şey olacak. Mesela biz parkur yapmıştık arkadaşlar. Parkur, parkur yaptık. Rica ederim. Rica ederim. Ne yapmak istersin? Yatma vakti. Git diyeceğim. Git. Yatağına git. Gitmek ister misin? Sıkıcı. Yatağına git. Olmaz, olmaz. Bence olmaz. Bence olmaz. Hadi. Hadi. İyi diyeceğim arkadaşlar. İyi. Olmaz. İyi geceler. Evet arkadaşlar şu anda e, şey yaptık. Yatırdık. Uyuması lazım şu anda. Uyuduktan sonra gideceğim arkadaşlar. Uyu. Evet arkadaşlar şu anda uyuması lazım. Biberon veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda. Evet.
Uyuman lazım. Uyuyacak şimdi arkadaşlar. Evet, uyudu. Ben de gidiyorum. Şöyle arkadaşlar. Ben de yatağımda uyuyacağım. Mükemmel bir yatak yapmadım mı bu arada arkadaşlar? Uyuyorum ben. Bu ne biçim anne kıyafeti? Bir anne kıyafeti giyeyim şöyle. Doğru düzgün bir kıyafet giyeyim. Anneler ne giyer arkadaşlar? Şöyle tatlış bir kıyafet giyer. Ben onu giyeceğim. Konuşamıyorum arkadaşlar. Konuşamıyorum. Garip videolar çekiyorum. Farkındayım. Bir dakika arkadaşlar. Nerede bu? Arkadaşlar çocuk kayboldu. Arkadaşlar. Ya yardım edin. Çocuk. <coughs> Arkadaşlar çocuk gitti. Ben yerine bakarım ki. Aa arkadaşlar Konix'i geldi. O da benim bir takipçim daha arkadaşlar. Onunla da video çekelim. Şimdi bir dakika. İlk önce ona gel demem lazım. Gel. Çünkü bu sese bayılıyorum şunun. Arkadaşlar yok. Kesin havuzun içinde. Havuzda da yok ki. Arkadaşlar yok. Nerede saklanıyor? Yanına gideceğim ben. O şu anda gelmiş zaten. Bir ağlayayım da sesimi duysun. Nerede görebilen var mı? Bir dakika ben çıkıyorum. Çıkıyorum. Çıktım. Aa orada. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Yapma. Usludur. Usludur. Yatağına git. Tamam şaka. Tamam şaka. Şaka. Şaka yapıyorum. <gasps> Aa bebek. Aa. Kız kardeş. Dur. Evet arkadaşlar kız kardeş. Merhaba. Selam diyeceğim. Selam. Evet. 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 Kardeş. Kız kardeş. Evet. Siz kız kardeşsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin bakalım. Gel. Gelin bakalım. Şimdi arkadaşlar onları ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce e, onlar yaramazlık yapacaklar. Ben de onlarla baş etmeye çalışacağım. E, diğer takipçilerime istek göndermiştim. Gelirlerse çok mutlu olurum. Lucy de içeriye girsin. Oyun başlasın. Kon- Konix'i gel bakalım.
Uyuman lazım. Uyu. Uyku vakti, uyku vakti. Uyku vakti. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. İyi geceler. Dur, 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 dur. Dur, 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 dur. Bir dakika arkadaşlar, dur. Uyku vakti. Kardeşinin yanına git kardeş. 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 İyi geceler. Bir dakika. Uslu duracaklar arkadaşlar. Uslu durmalarını söylemem lazım onlara. Uslu. Uslu olan hangisi? Dur. Usludur. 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 Görüşürüz. Ben şimdi gidiyorum arkadaşlar. Çünkü benim daha mutfakta yapacağım işler var. Onlar ne karıştırıyorlar? Ben gizlice takip edeceğim tabii ki arkadaşlar. Ben başka ne yapacağım? Takipçilerimi gizlice takip edeceğim videosu gelecek. <coughs> Alın size takipçilerimi gizlice takip ettim. Videosu yani en güzelinden. Bakıyorum arkadaşlar, şu anda hiçbir belirti yok. Aa, onlara sürpriz yapayım. Bir dakika. Bakın. Dur. Bak. Bak. Sürpriz. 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 Tableti görünce hemen nasıl uyandılar? Bir dakika. Her neyse, uyuma vakti arkadaşlar. Ben e, gidince neyse. Neyse. Neyse.
Ah. Arkadaşlar iyi geceler yok. Arkadaşlar. İyi geceler. Bir dakika. Oyun oynayın, tamam mı? Usluca oyun oynayın. Yazamıyorum arkadaşlar. Şu anda yazamıyorum. <laughs> Arkadaşlar bir oyun. <clears throat> Ben de burada oturacağım arkadaşlar. Güzel güzel filmimi izleyeceğim. Ben böyle telefona bakacağım arkadaşlar. Onlar da oyun oynasınlar. Ne oldu? Oyun alanına götüreceğim sizi ben. Oyun alanı. Gelin. Gelin. Arkadaşlar gelsinler. Keşke iki kişiyi aynı anda taşıyabilseydik. Gelin. Aferin arkadaşlar, onlar çok tatlılar. Aferin. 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 Aferin kızım. Aferin kızım. Aferin kızım. Evet şimdi. Evet. Aferin kızım. Oyun alanı. Oyun alanı gel. Oyun alanı gel. Şimdi onları oyun alanına götüreceğiz arkadaşlar. Şöyle gelin. Ne? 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 Yemek yemeliyim. Evet arkadaşlar, sadece izleyin, tamam mı? İzleyin yani, benim konuşmama odaklanmayın. Videonun süresine de istediğiniz kadar izleyebilirsiniz. Bu aralar mucuk diye e, kapanışı yapıyorum. Umarım çok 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 eğlenmişsinizdir. Bir sonraki e, videoda görüşmek üzere. Queen X D ile misafir oyuncu oldu ve bundan sonra hep gelecek zaten. Sizleri çok seviyorum. Takipçim ile bir gün ve gizlice takip ettiğimde aynı anda yapmış olduk neredeyse. Hepinizi çok seviyorum. Queen X D'ye de baksın. Baksın. Görüşmek üzere.